Bel fıtıklı hastalarda diskin çevresindeki anulus fibrozus ve nukleus pulposus'un toparlanmasında uygulayacağımız yine basit bir hastaların yapabileceği bir egzersiz ise hastaların ayakta duraraktan ayakta bel hareketlerini yaptırmaya çalışacağız. Hasta burada gerek fleksiyon gerekse ekstansiyon dediğimiz bir hareketle, tabii ki bu hareketin aralığını da belirleyen şey onun ağrıya girdiği noktadır. Hasta eğildiğinde ağrıya girdiği noktada bırakılması gereken bir aralık vardır. Yani hasta ön, arka, eğilme, kalkma şeklinde fleksiyon, ekstansiyon dediğimiz hareketlerle ağrının başladığı noktaya kadar eğilip kalkacaktır. Bunu ayrıca farklı açılarda, yani yana eğilme kalkma, öne eğilme kalkma, o bir yana eğilip kalkma şeklinde yaptığı takdirde biz o diskin hem bası görüp bırakılmasını hem de o gerilmesini sağlayacak bazı egzersizler yapmış olacağız. Bunların hepsinde de dikkat edilmesi gereken nokta ağrının başladığı noktada bırakılması lazım. Elbette ki iyileşme arttıkça ağrının azalmasıyla birlikte hastanın o hareket aralıklarda genişleyecektir. Eğer ağrı kaybolduysa o zaman daha fazla eğilerekten veyahut da daha fazla dönerekten o egzersizini tekrarlayabilir. Birinci egzersizde tarif ettiğimiz gibi bunu başlangıçta daha sık aralıklarla, sonra yavaş yavaş daha azaltaraktan belli bir periyot içerisinde uygulaması omurgadaki fıtıklaşmış, akmış olan disk yapısının tekrar toparlanaraktan o fıtıklaşmış alanın sinir üzerindeki basısının ortadan kalkmasına yardımcı olabilecektir. Bunlar elbette ki standart veyahut da mutlak uygulamalar değildir. Her zaman karşılıklı görüşülmesi ve birçok branş arasında konuşulması ve değerlendirilmesi gereken mevzulardır.